Bir adam 78 gün boyunca yaşayıp ölmediğini veya korkunç bir hastalığa yakalanıp yakalanmadığını görmek için yaptığı tuhaf bir deneyde çiğ etten başka bir şey yemiyor ama şimdiye kadar hiç daha iyi hissetmediğini söylüyor. Bazılarımız vegan beslenmeye çalışırken ve her zamankinden daha fazla gezegene yardım etmek ve hayvanları kurtarmak için sebzeli yemeklere yönelirken, bir Instagram kullanıcısı tam tersi yöne gitti. Amerika Birleşik Devletleri'li bir adam, hayatta kalıp kalamayacağını öğrenmek için 78 gün boyunca tek başına çiğ et yeme konusunda şok edici bir şekilde kendine meydan okudu. Daha önce bitki bazlı bir diyet yemişti. Ancak bu nedenle sağlık sorunlarından muzdarip olduğunu iddia etti. Bunun yerine midesini güzel bir şekilde yavaş yavaş eğitiyor ve onu çiğ hayvan sütü ve çiğ yumurta ile yıkıyor. En sevdiği yemeklerin tavuk göğsü, biftek ve kılıç balığı olduğunu iddia ediyor ve şu ana kadar şiddetli gıda zehirlenmesinden kaçınmayı başardığını söylüyor. Ama endişe verici bir şekilde E. coli, salmonella ve shigella'ya yakalanma riskini alıyor. Kabızlık, hemoroid ve hatta iskorbüt gibi meyve ve sebze yemezse başka sağlık sorunlarıyla da karşı karşıya kalabilir. Çiğ eti ısırdığı mide bulandırıcı fotoğraflarını yayınlayan adam, tuhaf diyetinin etkilerini görmek için beklerken internette takipçilerini topladı. Instagram sayfasında 63 bin takipçiye sahip ve biyografisinde şöyle açıklıyor: "Bakterilerden ölene kadar her gün Whole Foods'ta çiğ et yiyeceğim. 5 gün mü yoksa 500 yıl mı yaşadığımı görüyorum." Bir takipçisi tarafından nasıl hissettiği sorulduğunda, "Güzel, şimdiye kadar hoşuma gitti ve durmak için bir neden hissetmiyorum, her iki durumda da çılgınca bir değişiklik yok," dedi. 40. gününde, favorilerinden biri olan 1 kilogram kıymayı sadece 5 dakikada yiyebildiğini açıkladı. 45. günde, takipçilerinden birinin derili ayak gibi göründüğünü söylediği çiğ domuz pastırması yedi. Diyetinin ne kadar sınırlı olduğu konusunda endişe duyanlar için ara sıra patates, pirinç ve pişmiş tavuk yediğini açıkladı. Bu tarz videoların devamlılığı için YouTube kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi sakın unutmayın.